Saat 2:51 ve ben bavulumu hazırlamayı yeni bitirdim. Şöyle çantalarım burada. Yarın arkadaşlarımla birlikte kampa gidiyorum. Şimdi uyku vakti. Bye bye. Evet, hazırlandım. Şöyleciğim, odam biraz dağınık ama gidiyoruz. Bye bye. Falan. Biz otobüs bekliyoruz. Bir de ekşiyi bekliyoruz.
Tatlı tatlı.
Tatlı.
Tatlı o tatlı.
İlk gelen otobüse binecek.
İnşallah tatlıdır. Yoksa yolarım.
<laughs> Salak, ben bunu YouTube'a
<laughs> Kesersin bana ne?
Tamam. Ben çantaya Bozulacağını bile bile vlog çekmeye başladım. Bak kasıyor, görüyor musun? Neyse. Sıcağa karşı aldığım tüm önlemimi şu arkadaş işgal etmiş durumda. Şöyle şapkama da el koydu.
Ama ne yapayım? Yanımda şortlarla geziyorlar, seviyorlar.
Neyse. Ben şort giymedim ama. Böyle.
Bak.
Benim çok güzel vlog çekme hayallerim vardı. Ama telefonumuna izin vermeyecek.
Ya bana da fikrimi soruyor zaman ben de.
Şuraya. <laughs> Sen bu kesin sen var ya bir şey dedin Allah.
Senin bedduan falan. Tövbe vallahi bir şey demedim ya.
Şey oldu bence. Arkaya hüzünlü müzik koyacağım.
En fazla dedim başta çıkarım, sonrasında çıkmam o kadar.
Aynen.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Uyumak istiyorum. Uykum var ama uykum yok daha. Ya boyum ya, boyum yetmiyor. Baksana böyle kalıyorum.
Ben yayık oturuyorum böyle. Yayıldım şu an.
Oturamıyorum bu boyumdan kaynaklı.
Ay ne yapayım, bana boyum olmuyor.
Çatal inşallah koymuşsundur ya.
Çatal?
Peçete?
Var.
Allah razı olsun. Yani ağzımla mı dalıp yiyeyim?
Evet.
Ver bakalım tadına.
Oğlum dilim lan.
Bence büyüktü fotoğraftakiler.
Değil ya. Abartma.
Öyle. Dur. Ay. Tünele girdik, çekmiyor. Bu kapağı olarak
Yiyince tatlıya da vereyim de tatlı tatlı yesin.
tatlı dediği bu arada ekşi.
Ay yok.
Arkadaşımın soy ismini, onun soy ismini sesleniyoruz.
Abi bir şey diyeceğim.
Şimdi yorum yapacağım.
Aşırı iyi duruyor. <laughs>
Tadı güzel. Böyle çikolatası yoğun değil ama bir tık sanki şey kalmış.
Evet ama şey şekersiz.
Yok, şeker değil. Bir tık daha ıslak olabilirdi bence.
Ay.
Yani.
Ben de bunu çok beğenmedim. Öncekiler daha güzeldi.
Bir tık ama kuru kalmamış ama böyle tam ıslak gibi de değil. Ama ben beğendim.
Aşçı arkadaşımın da olması çok güzel bir şey. Allah herkese nasip etmez. Daha iyi. Çok tatlı.
Dördüncü ay düğünde anne yanı çocuğu veriyorlar. Anne yanı şeyi veriyorlar. Benim yeğenim anne yanı böyle büyük bir balina. Çocuk 3 aylık daha.
Ha, yeğenini gör. <laughs> Bak. Evet, hemen hazırlanıyoruz. Burada.
<laughs> Ya öf ya, aynı kendi. Ben geri gitsin. Yani şöyle koysam.
Aynen şöyle tutma.
Ya abi dur bir dakika ya.
Dur ben şuradan da yaparım. Yok, yapamazmışım. Tamam, okey. Sen şu an yap.
Ben buradan yapabilir miyim? Yapamam. Yapamazmışım, ben de yapamazdım.
Belli olmuyor çünkü şey. 27 geçiyor. Hemen. Hemen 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 hemen.
Hadi ya, hala vlog çekiyor ya. Arkadaşlar vlogun burasına kadar geldiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. <laughs> Farlarımız siyahtır ama bu arkadaş mürdüm sürmeyi tercih ediyor.
Rimel olmasın.
Bir de şey, neyse artık.
Kirpiğim yok.
Bence Ege'yi kıvıramadım.
Hayır, kirpiğim yok benim.
Kıvırıyorum.
Tam da bizi bekliyorlar, biz hala dindirin indin dindirin indin yapıyoruz. Bizim ayakkabıların, yani dost terliklerin ve ojelerimin kokuşunun ortama
Şöyle.
Vallahi benim de.
girişini hiç konuşmayalım arkadaşlar.
Biz böyleyiz, kokoşuz. Ama asla daha demin şey dinlemiyorduk. Türkü dinlemiyorduk.
Halaylar, Müslüm Eke, Hüseyin Turan.
Asla dinlemiyorduk.
Ekip çok iyi ya.
Bekliyor. İlk giden biziz bence. Evet.
Kıl kaptım.
Biz sahilde gün batımında fotoğraf çekilmeye gidiyoruz. Şöyle hocalarımız, ekip falan.
Ama gün batımı denen bir şey kalmıyordu.
<laughs> Ama güneş battı bile yani. Aa bak şu an çok güzel duruyor.
Ya biz niye böyle subayla yarış hayat.
Bize de baksana, biz de yani. Neyiz yani, ekibe gel.
Bu senin peki tüm videolardaki memnuniyetsizliği.
Abo.
Oraya gidemeyiz ama oranın önüne kadar gidebiliriz. Ya da. Orası çok dik değil mi oğlum ya? Orası çok dik kanka.
Keşke Buse de bize dahil olsa mesela. Hani ruhen de bedenen de.
Ne olmuş?
Keşke bize dahil olsa anlıyorum.
Ben hocalara bakıyorum.
Ya.
<laughs> Ya Allah seni kahretmesin ya.
Neredeler diye bak.
He. Ben de hoca kesiyorum anladım.
Oy.
Kendisi geliyor.
Ya.
Yazıp gideceğim. Getir çantanı şöyle. Evet, bir bu kadar odamız donanımlıyız.
Söyle.
Beni koltuk olarak kullanıyorlar. Koltuk kenarı. Var mı çare gönlü yare sızlıyor senin uğruna.
Seni daha güzel.
Bizi takmayan ekşi.
Yarına dargınım yolla, gözlerine sürgünüm yar.
Yolla bunun gözlerine sürgünüm yar.
Sensizlik bana yanına benden ne ateş.
Sensizlik bana yanına.
Biz nasıl hala ayrılmadık ben çok merak ediyorum. Biz uykusuzuz ha.
Harbi bir de 3 saat
Bir de sözde sen uykusuz oldun da hiç ayağa kalkamazdın. İkinci yalan. Allah Allah.
Ama kanka sen bir otursa görmedin.
Ben gördüm seni çok bayıldın.
Ben böyleydim bak.
O kadar ses varken ben bayılamadım, sen bayıldın ama.
Bir ara böyleydim koltukta.
Allah Allah.
O da arkadaşlarım kavga ederken benim onları tınlama seviyem.
Zeynep'in <laughs> o da arkadaşım kavga ederken benim bende olan neşe.
O da sorumlusu olarak asla karışmıyorum. Şimdi şöyle şu üçlü ekip anons yapıldığı an <laughs> nereye çağrıldıysa oradayız. Evet, zumba yaptık ve belli olmasa da terledik.
Bir tane alabilir miyim? Kıyafetler kurumuyor.
Buse de bu şekilde oturdu, bizi izledi. Eğlenceliydi. Bazen figürleri karıştırsak da şu an moladayız.
Canım çıktı arkadaşım. Benim var ya, bundan sonra üstümü değişmeden direkt denize atlamam lazım.
Arkadaşlar, aramızdaki arkadaşlar video çekilmesini istemediği için bir videomuz yok ama neyse, anılarımızı yaşatacağız. <coughs> Zihnimizde. Hocamız şurada. Buket Hoca'ydı aynen. Biz denize gidiyoruz. Şöyle.
Biz denize geç kalacağız.
Şey için çok mantıklı. Saat 2 ile 2.45 arası giden bir ekip var ya.
Biz denize geç kalacağız. Ha şu ekşi midir?
Evet. Havuza. Oradan çıkıp denize gidiyorlar 2 saat daha.
Acı mıdır? 2 saniye susmuyor.
Ama onu zevkli almazlar.
Şapkamı takmaya gittim. Şey, hadi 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 diye konuşuyor.
Evet, burası da denize giden bir yol. Şöyleciğime. Umarım çekim yapayım derken düşmem.
İşleyelim. Ne yapsam onları giyin.
Buse yavaş düşersin. Evet, bunlar yine didişiyorlar.
İzle. Ne aşağı?
Yani nereye gidersek gidelim Buse şu şekilde. Hani <laughs> yani.
Hayır Buse, ben meraktan soruyorum. Gerçekten çok mu sıcak geliyor? <laughs> Ben şu an yanıyorum. Sen nasıl yapıyorsun onu anlamıyorum.
Nerede aşk olsun yine sen kokacaksan, fallara da aşk olsun yine sen çıkacaksan. Bak görüyoruz seni. Bak buradasın. Bizim inşaat kitabımız. Bilgileniyoruz.
Bak, bak, bak oraya bak. Ha ha yap hadi. Ha ha ha.
Hoş geldiniz.
Bizi çeksene abla. Hadi bak ablaya bak, ablaya bak, ablaya bak. Gül. Ha ha yap. Ha ha ha.
Arkadaşlar düzeldi.
Değilim, daha demin tutturucuydum.
Az önce var ya biz turuncuyduk.
Videoyu izleteceğim.
<laughs> Bak dur bak bir videoya bak şimdi izle. Güzel oldum lan.
Süper olmasına gerek yok.
Bir saniye
Video çekiyorsun.
Tamam.
Evet, buraya geldiğimizde hava aydınlıktı şimdi.
Kötü bir.
Karanlıkken çıkıyoruz.
Allah dur.
Eylemin rengi gözükmese de.
Zeyno power'ı kaçtı. Ay yalan söylüyorlar.
Buse. Bacım, bacım, bacım.
Hoppa.
Bacım.
Ay yere yemin ediyorum uçuyordum. Polisim nerede?
O ses Kefken'e gidiyoruz. Evet, o ses Türkiye diyecektim. O ses Türkiye'de izleyecektim.
Aç kapıyı geri içeri, gönlüm bekliyor seni.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum ele. Enerji, enerji. Azıcık da sinerji. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Buse'cim, canım, bir tane.
Dur bir saçıma bakayım olsun istediğim kadar kapatalım. Bana bağladık ha. Abi çok komik duruyor böyle kamerada. Arkadaşlar merhaba. Saçlarıma bakayım. Saçım çok komik duruyor. İstesem var ya permayla falan bir şeylere gitsem gene bu saçı yapamam. Sabah kalktığımda saçlarım kıvırcık oluyor.
Evet. Ben çok seviyorum. Keşke benimkilerden olsa. Buse yüzünü yıkıyor. Bu ekşi. Bu da ben. Ben.
Ama bu kız hazır.
7 dakikadır uyandırmaya çalışıyorum.
Buse çok huzurlu uyuyor. Ben de Buse huzurlu uyuyor.
Şöyle.
Buse uyandırmayayım sizi.
Yok tepelerde duruyor. Sincap çık yukarı. Aa, ha, çok komik. Oha.
Biz yoga yapmaya gidiyoruz. Evet.
Gel buradan buradan. Ha, gel.
Biz gidiyoruz.
Bugün istediğim kadar konuşabilirim. Hocam bu sıcak nedir böyle ya? Ya bu hocam bu sıcak nedir? Çay bizimle dalga mı geçiyor ya?
%100 enerji.
Kızlar tüm çakraları kapattınız, açın ya.
<laughs> Bu nasıl bir sinir? Hocam normalde kapalı.
Ha kapalı mısınız? Ha pardon.
Sabah sabah.
<laughs> Öyle bir
Şov yapmak.
Pardon. Çakra makra kalmadı mı hocam sabah sabah?
Bununla yoga yaparsak hocam uyuruz bence.
Zaten yogada uyuyorsunuz sizler.
Yoga nedir ve neden yapılır?
Ha, anlatacağım şimdi.
Bir kilo un katıyorsun.
Yoga zihninizi ve bedeninizi rahatlatmak için yapılıyor. Yani pilatese benziyor. Pilates yaptınız mı bilmiyorum. Biraz daha farklı hareketleri var. Biraz daha konuşma eklenerek yapılıyor. Pilateste nefes burundan alıp ağızdan veriliyor. Yogada sadece nefesi burundan alıp burundan veriyorsunuz. Tamam mı? Ağız kesinlikle kullanılmıyor yogada. Nefes burundan alıp burundan veriyoruz. Isınmayla başlıyoruz. Güneşi selamlıyoruz ve geçiyoruz. Temel yoga hareketlerini göstereceğim. Yapacağınız hareketler göstermeyeceğim. Ben ne yapıyorsam <laughs> yani kendinizi zorlamadan kendi seviyenize göre yapmaya çalışın. Tamam. Her şeyi 3 defa yapıyoruz. Tamam mı? Güneşi selamlıyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
Selam, selam, selam.
Selam. Selam. Selam. Selam.
Bu kadar kısa.
Ayşe bir güneş selamlamış. Hocam. Ayfer Hoca tepki çocuklar.
Selam.
Hocam yapalım mı?
Selam.
Ayfer Hoca, Ayfer Hoca. Ayfer Hocam.
Kızlar, bu bir şakaydı. Gerçek.
Bu şakaydı. Devamlı sadece bunu yapıyormuşuz.
Yaptığımız hareketler ısınma hareketleri. Şimdi bana doğru dönün, gerçekten güneşi selamlayacağız. Ben ne yapıyorsam onu yapın, tamam mı?
Hocam gerçekten mi?
Alın.
En sevdiğim.
Altta.
Bu kadar yorulmadım. Ürünler yok ya.
Şu an bana daha uygun nasıl telefonu alabiliriz onu <laughs> hesaplamaya çalışıyoruz. Tüm ihtimalleri şey yapıyoruz bu sene, değerlendiriyoruz şu an.
Diyeyim de bari.
Günde. <laughs> Yani olmayacak zamanlarda böyle teknolojik aletlerim bozuluyor ya, ya da bir şeyim kayboluyor ya.
Param olsun vallahi. Param olsun vallahi veririm.
Sinir oluyorum. Yani moralim çok bozuluyor.
Sıfır param var.
Benim birikmişim biraz var ya, o yüzden bir tık rahatım.
Çua şuey. Sesten algılamıyor ki. Çua şuey.
Biz film gecesi yapıyoruz. Şöyle. Evet, savunma sporlarını bekliyoruz. Düşüncelerin? Uykum var.
Beynim durdu ya benim. Kalbim ağrıyor, kalbim ağrıyor.
Miden kötü.
Şey yapalım. İki sıra, bir önde bir arkada, bir önde bir arkada yapalım şöyle. Açılın, hareket yapacağız, açılın. Hı? Yana açın.
Hocam açılamam bir dakika.
Ay. Keseceğim bile. Şömine, rey. Hafif eğildim. Evet, döndüm. Olsun. Bu şekilde. Hazır. H. Şöyle yapıp bırakmayalım. Peşine 1, 2, geri yerine. H. Ni, san, tamam. Bu sesi çıkarabilirsiniz. H. Gösteriyorum. Tsuki, diğer Tsuki, bunu çalıştık. Peşine arkadaki ayağımla önce bacak seviyesine bir tekme atacağım. Daha sonra kademe kademe yukarı çıkacağım. Hazır. H. Gel biraz. Ben ne oldu?
Heh, tamam şimdi yukarıdan. Çok güzel. Öyle yapma. Çok sert vuruyor.
Gel azıcık da ben döveyim seni.
Şeye girdi, sevince girdi. Beni dövecek ya.
Yapsana yani. Bir şey yok, bir şey yok. Süpersiniz.
Hocam
Son hareketleri bana yapıp bitirelim. Sırayla karşıma geçin hepiniz, tamam mı? Gel.
Terledik.
Yoruldum ben.
Yoruldum.
Evet, herkes eller ensede, bacakları açık. Bekle öyle. Sırada.
Şakasın hocam, telefonum var.
Hocam. Çok ciddiyim.
Hocam hayır. Ah! Hocam bana vurmuştunuz ama zaten ya. Sana yavaş vurdu sanki. Çok
Bayrağa döndük. Şöyle rey. Eğildik. Evet, geçmiş olsun kızlar.
Gene var ya. Olur dur öyle. Ya oğlum. Niye Ayfer Hoca da hiçbir şey demiyorsun?
Vur.
Yiyorsa söyle. Yiyeceğin dayağı düşer. Sizde problem var. Eder bunlar. Gerçekten.
Ben ön sayfasına şunu yapmaya çalışacağım.
Bakayım. Sen köpek balığı, <laughs> köpek varlığını, köpek varlığını gördün.
Sen, sen köpek balıkısını gördün. Sen köpek balıkısını gördün mü?
Sen benim kıymetli.
<laughs> Evet.
Kanka şu an depolama sonu olabilir. Yavaş gitsin.
Tamam.
Tamam.
Sadece
Fidan. İkiniz 5 5 yazdınız. Fidan. Fasulye.
Ben
Ya 10 10 10. Fide. Fidan yazdın sen.
Fasulye.
Fidan yazdın sen. Fasulye. Ben de fidan yazdım. Anasını satayım ya. Fide yazdım.
Fare.
Far. Aa sen far mı yazdın?
sen köpek balıkısını gördün.
Evet, biz 10 numaraydık ve artık gitme vakti. Kendine cici bak. Belki kim bilir bir zamanlar tekrardan geliriz buraya. Sabah sabah bir şeyler saçmalıyorum. Öyle uyanamadım daha. Ayfer Hoca da bizi bekliyor. Biz burada saçma sapan işlerle uğraşıyoruz.
Siz taşıyabilecek misiniz onu?
Evet.
Ben taşıyabilir miyim? Bakayım. Taşıyabiliyormuşum. Zeynep anahtarımızı teslim etmeye gidiyor. Bu şanlı saati dakikalarca çekmem lazım.